Bir laboratuvar ortamında birinci tüpte on altı üzeri üç, ikinci tüpte sekiz üzeri beş tane bakteri yerleştiriliyor. Her saatin sonunda birinci tüpteki bakteri sayısı sekiz katına, ikinci tüpteki bakteri sayısı on altı katına çıkıyor. Buna göre iki saatin sonunda birinci ve ikinci tüpte bulunan bakteri sayılarının çarpımı kaç olur diye sormuş. Önce birinci tüpteki bakteri sayısını hesaplayalım. Başlangıçta on altı üzeri üç tane bakteri vardı. bir saatin sonunda sekiz katına çıkacak. iki saat geçtiği için bir sekiz katını daha almam gerekiyor. on altı ve sekiz sayılarını çarparken iki kuvvetini de yazalım. on altı sayısını ikinin dördüncü kuvveti olarak yazıyorum. sekizi ise ikinin üçüncü kuvveti olarak yazıyorum. Üstün üstünde kuvvetler çarpılır. dört ile üçü çarparsam on iki olur. ikinin üçüncü kuvveti çarpı ikinin üçüncü kuvveti oldu. Tabanlarım aynıysa kuvvetler toplanır. Kuvvetlerimi toplarsam iki üzeri on sekize eşit olacaktır. İkinci tüpü ise hesaplayalım. Başlangıçta bulunan bakteri miktarım sekiz üzeri beş. bir saatin sonunda on altı katına çıkıyor. on altı ile çarptım. iki saatin sonundakini sorduğu için tekrardan on altı ile çarpıyorum. sekiz üzeri beş ile on altıyı çarparken iki tabanında yine yazalım. sekiz sayısı ikinin üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti, on altı sayısı ikinin dördüncü kuvveti. Üstün üstünde kuvvetler çarpılır. iki üzeri on beş oldu. Çarpı iki üzeri dört çarpı iki üzeri dört oldu. Tabanlarım aynıysa kuvvetler toplanır. Buradan iki üzeri yirmi üçe eşit oldu diyoruz. Evet, geldik sorumuzun son kısmına. Bakteri sayılarının çarpımını istemiş. Birinci tüpte bulunan bakteri sayım iki üzeri on sekiz oldu. İkinci tüpte bulunan bakteri sayım iki üzeri yirmi üç oldu. Tabanlarım aynıysa kuvvetlerimi topluyorum. Toplarsam iki üzeri kırk bire eşit olacaktır.